Kalkandereli nüfusuna bağlı Kalkandereli öğrenci kardeşlerimize 250 öğrenci vakıf olarak veriyoruz. Takriben 400'e yakın bir öğrencinin bursunu karşılıyoruz. İş adamları vasıtasıyla karşılıyoruz bunu. Onları takip ediyoruz. Sağ olsun Kalkandereli iş adamları bu konuda bize müthiş bir destekleri var. Kalkandere'deki lise talebeleriyle ilgili müdürümüzün böyle bir talebi oldu. Burada nüfus kayması oluyormuş. Kalkandere'deki lise talebeleri Rize'ye gidiyormuş. Bunu önlemek amacıyla başarılı, sınıfta kalmamış olmak şartıyla rakamı kendileri tespit edecek, öğrenci sayısını bize bildirecekler. Onlar da bu sene başlamak şartıyla lise talebelerine de artık burs vermeye başlıyoruz. Bu sene 6. aydaki törene katılıp ücretlerini ödeyeceğiz. İlk olacak. Bunu devam ettirmeyi düşünüyoruz. Yeter ki Kalkandere gençler Kalkandere'de kalmaya devam etsinler. Bu konuda devam edeceğiz.